İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Chase, beni de eve bırakır mısın? Tabii ki. Atla. Hop. <laughs> Paw Patrol sürekli planlarımı bozdukları için onlara bir şaka yapacağım. Oy, çok ağırmış bu. Bunu taşımakla uğraşmayacağım. At gitsin. <laughs> Bunu kim yapmış olabilir ki? Merak etmeyin arkadaşlar. Nicole'e haber verdim. O çözüm bulacak. İşte geliyor.
Ah, merhaba arkadaşlar. Bulabildiğim kadar merdiven ve kaydırak getirdim. İlla bir tanesi olacaktır.
İyi de basamakların arası çok geniş. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Haklısın Marshall. Başka bir şey deneyelim. Bir de bu merdiveni deneyelim.
<laughs> Ama bununla inip çıkması uzun sürüyor.
Bu doğru. Biz en iyisi kaydırakları deneyelim. Bu kısa. Bu da öyle. Biz en iyisi şu büyük olanı deneyelim. Bu da çok mu büyük oldu? Aa, bu da ne? Paw Patrol. Bu sizin kaydırağınız değil mi?
Evet, bu bizim. Onu takabilir misin? Hı?
İşte oldu. Kaydırağı oraya kimin sakladığını çok merak ediyorum.
<laughs> Güvenlik kayıtlarına baktım. Joker yapmış.